Efendim dokuz günlük bayram tatili yaşadık. Bu aslında e, iç turizm için de gerçekten çok önemli bir e, doping oldu. Bir yandan otellerde doluluk rekorları var. Bir yandan da az önce Ulaştırma Bakanı açıkladı. Bayram tatilinde altı milyon sekiz yüz elli iki bin kişi hava yoluyla seyahat etti. Bu da bir rekor anlamına geliyor. Turizm bölgelerindeki havalimanlarında iki bin yirmi dört yılının rekoru kırıldı şu an itibariyle diyelim ve e, hemen turizm bölgelerine gidelim ve durumu yerinden inceleyelim. Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler konuğumuz olacak. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçmiş bayramınızı kutlarız.
Evet, biz de sizinkini kutluyoruz. Gerçekten de turizm için bayram gibi bayram oldu diyebilir miyiz? Ne dersiniz Mehmet Bey?
Efendim şeker tadında bir bayram geçirdik diyebiliriz. Gerçekten e, turizm sektörü e, Nisan ayındaki gelen bu mübarek Ramazan bayramını şeker tadında geçirdi. Çünkü biliyorsunuz e, devletimiz dokuz günlük tatile çıkarttı e, Ramazan bayramını. Bu dokuz günlük tatil aynı zamanda sömestreyle de birleşince e, turizm sektörüne sadece değil, turizm sektörünün beslemiş olduğu altmış tane yan sektörü de bu vesileyle beslemiş oldu. Hepinizin bildiği gibi turizm sektörü sadece bizim konaklama odalarımızın dolmasından dolayı bir ekonominin çarklarını yağlamıyor. Aynı zamanda yan sanayi dediğimiz altmış tane e, diğer sanayileri de fevkalade derecede besliyor. Bakınız bu bayramda yirmi milyon insanımız bize seyahat etti. Yani bir yerden bir yere hareket ettiler. E, bunun hemen hemen yedi milyonu konaklama tesislerinde kaldı. Ege'de sadece beş milyar T L'lik bir hacim oluşturdu. Ve bu dokuz günlük bayram hemen hemen beş günü, ortalama beş günü tüm tesislerde yüzde yüz dolulukları getirdi. Doğru alınan bir karardı. Devlet sektör el ele vererek e, bu dokuz günlük tatile çıkartılmasından dolayı son derece turizm sektörü olarak memnunuz. E, en önemlisi ise vatandaşlarımız şehir dışına çıkarken kısıtlı zaman olmadığı için çıkış ve girişlerinde de trafik sorunu çok yaşamadılar. Ve bu da tabii ki bir nebze onların planlama yapmasına sebebiyet verdi. Başta Kapadokya olmak adına Kapadokya'dan başlayarak bütün kıyı kenara baktığımızda Antalya, Bodrum, Fethiye, Marmaris, Çeşme, Alaçatı, Seferihisar, Pamucak, özellikle ve özellikle Foça çok popüler bu sene. Dikili ve aynı zamanda Çanakkale'ye kadar Ayvalık olan bölge yüzde yüz dolulukları yaşadı. Sadece bu değil, kültür grupları çok güzel e, dolaşıma sahne oldular. Özellikle Gö- Göbekli Tepe, Zeus Müze, e, Zeugma Müzemiz, Truva, Truva Müzemiz ve tarihi yerlerimiz, ören yerlerimiz çok talep gördü. Kısaca Türkiye'nin her tarafında e, bu Ramazan Bayramı'yla beraber turizmcilere bir bereket fışkırdı. Perşembenin geleceği çarşambadan belli oldu diyorlar. iki bin yirmi dört yılında da Şu anda bereketli bir turizm sezonunun başlayacağını gördük. Nisan ayındaki bu Ramazan bayramı da sezonu erken açmamıza neden oldu. Normalde Mayıs'ta başlayacağını düşündüğümüz sezon Ramazan bayramı ile bir ay önce başladı. Tesisler istihdama yönelik olarak kadrolarını bir ay önce aldılar ve bu aldıkları kararın da doğruluğunu dokuz günlük bu bereketli bayramla da tamamlamış oldular efendim.
Peki e, bundan sonraki döneme bakacak olursak, biraz erken başladık sezonu dediniz ama ön rezervasyonlara bakacak olursak nasıl bir sezon bizi bekliyor?
Şimdi efendim dedim ya biraz önce, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Şimdi bir kere iki bin yirmi dört yılında çok hareketli bir coğrafyada yaşıyoruz ama çok güzel bir yönetişim tarzıyla hem dış politikada olsun hem iç politikada olsun Türkiye huzur ülkesi olarak e, varlığını sürdürüyor. Ve turizm de zaten barış ve kardeşliğin bir e, bulunduğu platform ve sektördür. Biz iki bin yirmi dört yılında ekonomideki kullanıldığı gibi ceteris paribus, yani her şey mevcut şu andaki durumunu korursa biz önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi dört yılında bu yıl tüm zamanların en iyi rekorunu bir daha kıracağız. Hepinizin bildiği gibi biz iki bin yirmi üç yılında turizm tarihimizin en iyi yılını geçirmiştik. iki bin yirmi dört yılı da iki bin yirmi üçü geçecek. Böylece her sene kendi kendini egale eden, yenileyen ve her sene yeni rekorlara imza atan bir turizm e, sektörüyle karşı karşıyayız. Böylece de bu ekonomimize büyük bir katkı sağlıyor. Bakın bu ay bugün itibariyle geçen sene oranla erken rezervasyonlarımızın tümünde yüzde yirmi beşlik bir artış var. Bu fevkalade dış pazarın Türkiye olan ilgisi bizi çok mutlu ediyor. Burada emek yoğun çalışan turizmci kardeşlerimizin çok iyi hizmet anlayışı var. Rekabetçi olan diğer ülkelere göre Türk turizmcisinin çok güzel bu işi yaptığının bir ispatıdır. Bu kalitede bu hizmeti başka bir ülkede almaları mümkün değil. Özellikle tesislerimiz genç ve bakımlı. Gerçekten şunu söylemek gerekirse Türkiye şu anda rakamlarını katlayarak gidiyor. Bu bir tesadüf değil. Bu Turizm Geliştirme Ajansı'nın devreye girmesiyle bugüne kadar rakiplerimiz bizde tanıtım ve pazarlamada öndeydi. Kısaca adı T G A olan bu yapılaşma ile artık rakiplerin ana pazarlarda ve ana ülkelerdeki yapmış olduğu tanıtımları biz de yakalamış olduk. Biz de artık bu kulbun diğer ucundan tutup biz de bu platformda varız dedik. Onun da meyvelerini şu anda almaya başladık. Şu anda gerçekten Türk turizmi koşar adımlarla devam ediyor diyebilirim efendim.
Ki çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey, değerlendirmeleriniz için, yayına katkınız için.
Teşekkür ediyorum efendim. İyi yayınlar diliyorum.